Her ayna bir yansımadır. Peki ya bazı aynalar sadece yansıtmakla kalmıyorsa? 2002 yılı, Balıkesir'in kırsal bir köyü. İstanbul'dan yeni taşınmış bir aile. Ev dededen kalma. Tahta gıcırtıları, rutubet kokusu ve duvarda çivili eski bir ayna. 16 yaşındaki Elif odasını yerleştirirken ayna ile göz göze geliyor. İlk başta dikkat çekici değil, sadece eski. Ama her gece yatağa uzandığında aynada bir şeyin hareket ettiğini fark ediyor. Kadın silüeti, uzun saçlı, solgun tenli. Sadece aynada görünüyor. Odaya baktığında kimse yok ama aynada kadın ona bakıyor ve gülümsüyor. Elif annesine söylüyor. Annesi stres, hayal görüyorsundur deyip geçiyor. Ama Elif aynayı örtmeye karar veriyor. Tülbenti üstüne serdiği anda aynanın camı çatlıyor ve içeriden bir şey tülbenti aşağıya itiyor. O günden sonra her gece aynı saat 03:14. Kadın aynada beliriyor, gülümsüyor, elini cama dayıyor ve Elif'in ismini söylüyor. Elif. Bir gece Elif aynaya yaklaşıp ona soruyor. Ne istiyorsun? Kadın cevap veriyor ama sesi Elif'in kafasının içinden geliyor. Sen zaten bendin, şimdi sıra bende. Sabah odadan çığlık sesleri geliyor. Aile odaya koşuyor. Elif yok. Ayna sapasağlam ama içinde Elif'in yüzü gülümsüyor. Gerçek Elif bir daha bulunamıyor. Bazı aynalar sadece yansımaz, içeride bekler.